Cümleten selamünaleyküm. Oto Bilgi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda bu zamana kadar neler yaptık, ne gibi ilerlemeler oldu ve bundan sonraki planlarımız nelerdir? Açıkçası bunlarla alakalı sizle sohbet muhabbet etmek için kameranın karşısına geçtik. Bugün konuğum ağabeyim. Bazı videolarda görenleriniz vardır. Ağabeyimle birkaç inceleme ve test de çekmiştik arkadaşlar. Hoş geldin diyorum abi.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ve aleyküm selam diyorum ben.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar sözlerime başlamadan önce değinmeden edemeyeceğim bir mevzu var. Malumunuz son günlerde gerçekten hepimizi üzen, ciğerlerimizi yakan evet. hadiselerle karşı karşıya kalıyoruz. Sel afetleri oldu, bir yandan yangın afetleri çok ciddi derecede güneyde yayıldı arkadaşlar. Tabii birçoğusu şu an söndürüldü ama yine söndürülmeye devam eden yangınlarımız da var. Tabii bu yangınlarda mal kayıplarının yanı sıra ne yazık ki can kayıpları da ortaya çıktı. Biz Oto Bilgi olarak bu yangınlarda, sellerde hayatını kaybedenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz.
Hı.
E, tabii yaraların da en kısa zamanda sarılmasını niyaz ediyoruz. E, şunu söylemeden geçemeyeceğim abi, müsaadenle, kusura bakma.
Tabii buyur.
E, orman yangını çıktığında yangının nasıl söndürüldüğünü öğrenmekten çok orman yangını çıkarmamayı öğrenmeye ihtiyacımız var. Şurası çok üzücü ki arkadaşlar, çıkan orman yangınlarının yüzde doksan sekizi ne yazık ki insan kaynaklı çıkıyor. O sebeple yangın çıkarmamayı öğrenmek, yangını söndürmeyi öğrenmekten çok daha önemli. Bu bilinci etrafımıza yaymamız lazım.
Evet.
Hatta şunu söyleyeyim, sen de bunun şahidisin. Yani geçtiğimiz hafta mesela biz video yayınlamadık. İçimizden gelmedi çünkü video yayınlamak. Bazı aksaklıklar da yaşadık ama bununla birlikte yani orada yangınlar varken biz burada video yayınlayalım, bilmem araba anlatalım ya da gülelim eğlenelim gibi bir durum ne yazık ki kabul edemedik yani.
Yani hayatımızı normal bir şekilde yaşıyormuş gibi bunu lanse etmek bize uygun gelmediği için video paylaşımı olmadı. Ya ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada Murat'a katılıyorum. Gerçekten ciğerimiz yanıyor. Gerçekten çok kötü şeyler, şeyler yaşıyoruz. Hele bundan öncesinde, yangınlar öncesinde olan salgın hastalık, daha sonra Trabzon'da, Rize'de, buradan oradan oradaki tüm vatandaşlara da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah bunu da en kısa sürede atlatacağız. İnşallah bunların hepsi geçecek ve güzel günler bizi bekliyor diye umudum var. Ee,
Biz de öyle ümit ediyoruz. Yani bu tür afetler ne yazık ki yaşanabiliyorlar. Ee, bizim buradan çıkarmamız gereken ders, bizim müdahalemiz olan şeyleri azaltabilmek. Bu konuda elimizden geleni yapabilmek.
evet.
Bakın konumuzla bağlantılı olduğu için şuraya geçiş yapmak istiyorum. Araçlarımızla alakalı da aslında durum böyle. Yani biz araçları kullanırken sadece gazına basıp gittiğimiz, frenine basıp durduğumuz bir makine olarak görmemeliyiz. Aynı zamanda çevreye, doğaya verdiğimiz zararları da göz önünde bulundurmalıyız.
Evet.
Bu da bizim otomobil kanalı olarak göz önünde bulundurmamız gereken bir şey.
Bu tür afetlerle alakalı durum açılmışken bunu da özellikle söylemek istedim. Çünkü gerçekten otomobilimizin bakımından tutalım, gerekli filtrelerinin değişmesinden tutalım. Bunlar hepsi doğayı etkileyen, etkisi olan şeyler.
Önemli. Evet.
Elimizden geldiğince doğaya en az zarar veren şekilde otomobilimizi kullanmamız lazım. Bu da bizim için önemli.
Evet.
Gelelim asıl meselemize arkadaşlar. Burayı bir ön söz olarak varsayın. Çünkü buna değinmeden gerçekten geçemezdik yani.
Olmazdı, evet.
Gelelim meselemize. Oto Bilgi olarak bu zamana kadar ne yaptık, ne yapıyoruz, ilerideki planlarımız neler? Bu geçtiğimiz süreçte video çekmeyi biraz azalttık. Daha doğrusu testler azaldı pandemi sürecinden dolayı.
Pandemi sürecinde olduğumuzu.
Bunlarla alakalı gerekli açıklamalar yapacağız. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz biz kardeşimle beraber Otobilgi'ye video çekiyoruz. Ağabeyim de zaman zaman yer alıyor. Şimdi kardeşimle alakalı da soranlar oldu. Bugün de bir işi olduğu için burada yok ama onunla alakalı da birkaç açıklama yapacağız. Şimdi öncelikle ne yaptığımızdan başlayalım. Hamdolsun bugün otuz beş binin üzerinde bir aileyiz.
Bir abonemiz var.
otuz beş bin altı yüzün üzerinde arkadaşlar şu anki güncel sayımız. Ve her bir abone için her birinize tek tek teşekkür ediyoruz. Bu videoyu izleyen herkesin gerçekten bize destek vermek amaçlı, hani bizim yaptığımız işleri benimsemek, bildiğini başkalarına bildirmek, başkalarının faydalanması için yardımcı olmak amaçlı beğenen, yorum yapan, abone olan herkese gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Çünkü şöyle bir şeyle karşılaştık biz abi. Madem sohbet muhabbet, biraz sohbet edelim. E, araçlarla alakalı paylaştığımız bilgilerin birçok kişi tarafından bilinmediğine şahit olduk. Yani bu sayede araçlarla alakalı gerçekten çok büyük bir eksiği de giderdiğimizi ben bu noktada düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bununla alakalı hem yorumlardan hem Instagram'dan hem mailden gerçekten çok fazla dönüş alıyoruz. Hatta bazısı şunu bile söylüyor. Ya abi normalde ben hani araba alacağım zaman falanca testi izledim ama gerçekten faydalı olduğunuzu düşündüğüm için destek vermek amacıyla abone oldum diyenler gerçekten çok fazla.
Evet. Doğru yaptığımızı gösteriyor bu da işimize.
Evet. Yani gelen bu onaylar bize devam etme e, yükümlülüğünü veriyor.
Evet.
Elimizden geldiğince de hem kaliteyi arttırarak hem içeriği özgünleştirerek sizlerle otomobillerle alakalı birçok şeyi paylaşmak istiyoruz. E, peki ileriki süreçte neler yapmayı düşünüyoruz? Biraz onlardan bahsedelim istersen.
Fazla spoiler vermeyelim ama yine ileride yapacağımız işlerle alakalı az çok
Az çok bir şeyler de söylemek istiyoruz. Şimdi ağabeyimin bugün burada olmasının sebeplerinden birisi de ilerleyen süreçte kendisiyle birlikte yine birkaç proje yapmaya niyet ettiğimiz. Arkadaşlar biz biliyorsunuz kendi araçlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Biraderin bir yüz yirmi üç Mercedes var. Onunla alakalı videoları paylaşıyoruz. Burada soranlar oluyor. Mercedes duruyor arkadaşlar.
satmadık.
Ha, sadece evet şu an satma gibi bir durumu yok.
Satmayacağız. <laughs>
İlerleyen zamanda bilmiyorum. Hani onu satıp yeni bir araç alıp yeni bir projeye başlamak durumu olabilir ama şu an duruyor arkadaşlar. E, dediğim gibi kardeşimin müsait olmadığından dolayı Mercedes'le alakalı videolar gelemiyor ama e, ilerleyen süreçte gelecek.
Mercedes'le alakalı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar kanalda da bir videosu mevcut. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı iki yüz otuza dört Mercedes'imiz vardı bizim. Mavi, benim şahsi kendi kullandığım araçtı.
Sonra kardeşim aldı, kardeşim de bir dönem kullandı. Bizim ailecek Mercedes arabasına karşı, Mercedeslere karşı böyle bir ilgimiz, bir sevgimiz var. Mercedes bizim için apayrı.
Şunu ben özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince otomobillerle alakalı faydalı bilgiler hazırlamaya çalışıyoruz. Bu noktada gerçekten çok güzel dönüşler de alıyoruz. Otomobil inceleme testleriyle alakalı şunu burada belirtmek istiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum açıkçası bu sohbeti.
Evet.
Bir iki konuya da açıklık getirip böylece bitireceğim arkadaşlar. Otomobil inceleme testleriyle alakalı durum şu. Malumunuz pandemi sürecini geçirdik. Şu anda devam ediyor pandemi. Belli şartlarda belli serbestiyetlikler var, belli kısıtlamalar var yine. Biz bu süreçte şunu açıkça net söyleyebilirim. Dikkat ediyormuş gibi yapmadık. Gerçekten dikkat ettik.
Evet.
Çünkü bu süreçte çektiğimiz araçlarla alakalı gerekli dezenfeksiyon işlemlerini yapıp öyle çektik. E, elimizden geldiğince araç çekmeyelim. Böyle bir riske sebebiyet vermeyelim. Faydalı bilgiler çekelim. En azından sosyal mesafemizi daha fazla korumuş oluruz. Çünkü yani ne dersen de bugün abi bir araca bindiğinde en çok tuttuğun yer direksiyon ve vites.
Vites.
E, o aracın sürücüsünün de en çok tuttuğu yer direksiyon vites.
Evet. Evet.
Aldığın araç kiralama şirketinin aracıysa aynı riskler geçerli. Senin için de geçerli, senden sonra binen için de geçerli. Gerekli dezenfeksiyonları yapsan da yine sonuçta bir risk ortada oluyor. O sebeple yani elimizden gelince riski düşürmek amaçlı böyle bir yol izledik. Yine en çok sevilen serilerden birisi yokuş testleri. Yokuş testleri de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yine bahsettiğim pandemi tedbirlerinden dolayı yokuş testlerinde biraz daha böyle ağırdan almaya devam ettik. Bu süreçle alakalı durum böyle işledi. Bir rahatsızlığımız var mı? Yok. Şükürler olsun. Bu süreçte ne biz ne ailemizden birisi bu virüse yakalanmadı.
Çok şükür yakalanmadık. Evet.
Elimizden geldiğince bunun tedbirini aldık.
Evet.
E, tedbir alıp yakalananlar oluyor mu? Tabii ki oluyor ama biz elimizden geldiğince tedbiri aldık ve sonuç itibariyle böyle bir durum oluştu. Yani dediğim gibi hani testleri çekmememizin sebebi, asıl sebebi buydu. İlerleyen süreçte de arkadaşlar faydalı bilgilerle alakalı, yokuş testleriyle alakalı, yine önümüzdeki süreçte e, araç inceleme ve testleriyle alakalı videolar gelmeye devam edecek. Çekilişlerle alakalı merak edilenler var. Çekilişleri de şöyle söylemiştik arkadaşlar. Biz otuz bine kadar beş binde bir yapalım diye niyet etmiştik ve öyle de gerçekleştirdik.
Evet.
otuz binden sonra kırk bin ve elli binde yapalım demiştik. E, elli binden sonrası için bir planlama yapmadık. Onu da ilerleyen süreçte arkadaşlar planlarız. Zaten sizle de paylaşırız. Şunu da belirteyim müsaadenle. Ee, biz sürekli çekiliş yapıp takipçi kitlemizin hani çekiliş kitlesi olmasını istemiyoruz açıkçası. Biz bir aileyiz.
Evet.
Yani bu aileyle bir şeyleri paylaşmak istiyoruz. Şimdi şöyle bir olay duyuldu mu da gerçekten bir kitle toplanıyor ama e, bizim istediğimiz bir kitle değil. Kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Biz sürekli çekiliş yapsak bir kitle toplanacak ama çekiliş kitlesi yani bizi içeriğimiz için değil çekilişimiz için takip etmiş olacak bir kitle.
Evet. Bilgi paylaşamayacağız.
Biz bunu istemiyoruz.
Evet, bilgi paylaşamayacağız.
Yani paylaştığımız bilgi istediğimiz kitleye ulaşmayacak.
Evet.
O sebeple Bunun için de özellikle gayret gösteriyoruz. Daha seçici olmak açısından. Tabii takipçilerimizin her birisi bizim için değerli. Bunda bir sorun yok. Bunun zaten gerekli paylaşımını yapıyoruz. Instagram'dan yazılanlara cevap vermemiz, işte maillerden, yorumlardan dönmemiz. Hatta birçok zaman mesela Instagram'dan yazan arkadaşlar ya ben geri döneceğinizi zannetmiyordum. İşte ne bileyim üç beş binlik kanallar bile mesajlara cevap vermiyor falan diyorlar. Ee, arkadaşlar şunu net söyleyebilirim. Biz Oto Bilgi olarak elimizden geldiğince İlk günden itibaren yazılan her şeye cevap vermeye çalışıyoruz. Ama siz de takdir edersiniz ki YouTube yorumlara şu an yani tamamen ulaşmak mümkün olmuyor. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz ama yani tamamına yetişmemiz mümkün olmuyor.
Mümkün değil, evet.
Bazen arada kaçanlar oluyor. Ya bazı yorumlara denk geliyoruz. iki ay önce yazmış arkadaş, üç ay önce yazmış. Yeni görüyoruz biz yorumu.
Evet.
O sebeple şunu da özellikle hatırlatmış olayım. Eğer gerçekten cevabını almanız gereken bir sorunuz ya da irtibat kurmak istiyorsanız arkadaşlar Instagram'dan Oto Bilgi Official üzerinden iletişim kurmanız daha elverişli olacaktır. En azından oradaki yazılanlara üç günde, beş günde, belki en geç bir haftada dönüş yapabiliyoruz.
Dönüş yapılır, evet.
Ee, yani YouTube'a göre daha fazla elverişli oluyor. Ben sözlerimi bu şekilde tamamlamış olayım. İleriki süreçte yapmak istediğimiz, yapmayı planladıklarımızla alakalı durumlarda kabaca böyle. Yani ara ara böyle sohbetler de yapıyoruz ki yani takipçimiz bizi sadece hani bir diziymiş gibi, yani televizyonda yayınlanan bir dizi gibi, ya bir yeni bir bölüm gelmiş bunu izleyelim gibi düşünmesinler. Ee, bizle sohbet edebilirler, bize ulaşabilirler. Ee, bunu bilsinler istediğimiz için biraz daha böyle bu sohbet muhabbet videolarını da ara ara yapıyoruz.
Evet.
Sen ne demek istersin son olarak yavaş yavaş kapatırken?
Şimdi birincisi ben e, Oto Bilgi ailesi olarak böyle büyük bir aile olduğumuz için çok mutluyum, çok gururluyum. Gerçekten e, kameranın önü kadar arkası da kalabalık ve şunu da tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben inanıyorum bilgisayarlarımızın önü de çok kalabalık. E, bizim bu kadar otuz beş bin abonemiz var ancak bizi otuz beş bin aboneden daha fazlası izliyor. Bunun da bilincindeyiz.
Hem de çok daha fazlası.
Abone olmadan izleyen çok fazla izleyicimiz var.
Evet.
Ya bu da gurur veriyor işin açıkçası. Biz yaptığımız bir şeyin, yaptığımız bilginin bir taraflara ulaşması, kişilere doğru bilgiyi ansetmek. Yani arabayla alakalı samimi söylüyorum arkadaşlar. Bakın akıl almak, fikir almak, akıl her zaman ya ben mesela kardeşimden büyüğüm.
Evet.
Bir şey yapacağım zaman fikir söylediği zaman fikrine saygı duyuyorum, araştırıyorum. Bunu söylerken yorumlarda kötü yorum yapanlar da var, iyi yorum yapanlar da var. Ben herkese teşekkür ediyorum. Yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Yorumlarınız iyisiyle kötüsüyle hepsi bizim için çok kıymetli ve çok değerli. Gerçekten eleştirdiğiniz noktalarda eleştirilmeden hiçbir yerlere varamazsınız. Bir insana herkes sen doğrusun sen doğrusun derse o insan yanlış yapsa dahi doğru yaptığı kanaatinde olur ve yanlış yapmaya devam eder. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Evet, eleştirin, doğru noktadan eleştirin.
Söyleyin, yanlış olabilir, insan oluyoruz, hatalarımız olabilir. Bunların çerçevesi içerisinde bizim öyle bir ailemiz var ki Oto Bilgi olarak gerçekten insanların bize verdiği bu değeri, insanların bize vermiş olduğu bu saygı, sevgi, ben bunu aldıktan sonra daha da böyle gururlanıyorum. Kameranın önünde çok fazla yokuz. Ben yokum özellikle. Kameranın önünde çok fazla yokum ama kameranın arka planında ama diğer dışarıdan desteklerde birebir Otobilgi'nin yanındayım.
Eyvallah.
Olmaya da devam edeceğim. Çünkü ben gerçekten bu ailenin içinde olmaktan gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
E, eyvallah abi. Şunu söyleyeyim bak sözlerin akabinde. Bu abonemizden çok izleyicimiz var dedin ya, bu otomobil kanallarının genel kaderi, tamam mı?
Evet.
<laughs> Şimdi otomobil kanallarında genel itibariyle biz testi paylaşıyoruz, bilgiyi paylaşıyoruz. Arkadaş bilgiyi alıyor ama abone olma gerekliliği duymuyor. Nispeten hak da veriyorum. Yani şu an bizim abone sayımızın belki on katı izleyicimiz var. Bu çok büyük bir rakam.
Evet.
Bugün bizim kanalımızın izleyicisinin neredeyse yüzde doksanı abone olmayan izleyici.
Evet.
Yani bunun şöyle bir durumu var arkadaşlar. Şöyle bir algı oluyor genelde. Ya biri izlediyse bu kanalı neden abone olmasın? İşte demek ki içerik kaliteli değil. Bununla alakası yok olayın.
Değil, değil.
Olayın şununla alakası var. Şimdi bir adam bir araba izliyor, bir test izliyor ya da üç beş test izliyor bizim kanalımızdan. Ya diyor ben araba alacağım zaman izledim. Yani tekrar abone olmak lüzumu görmedim diyor.
Evet.
Hatta birçoğusu belki de YouTube'a e, hesap açmadan izliyor. O sebeple abone olmuyor.
İzliyor. Evet.
Yani bunun farklı farklı etkenleri var. O sebeple biz elimizden geldiğince iyi içeriği hazırlamaya çalışıyoruz. Şunu samimiyetle söyleyebilirim. Biz dün Oto Bilgi olarak üç bin, beş bin, on bin abonedeyken hangi özveriyle çalışıyorsak bugün aynı özveriyle çalışıyoruz.
Evet.
Yine nasip olur yüz binleri gördüğümüzde yine aynı özveriyle çalışacağız.
Yine aynı özveriyle. Evet.
Hatta arttırabilirsek bu özverimizi arttırmaya çalışacağız. Bunda bir sorun yok. Yani biz yaptığımız işi severek yapıyoruz ve bunun için gayretine katlanıyoruz. Hatta sen en yakın şahitlerinden birisin ilk zamandan beri.
Evet.
Gerçekten şu yaptığımız çalışmalar severek yapılmasa, uğraşına bakıldığında severek yapılmasa gerçekten çekilecek durumlar değiller. Biz Oto Bilgi olarak para mevzusuna çok bakmıyoruz. Zaten bakıyor olsaydık biz bu kanala ilk bir sene, bir buçuk sene belki de para kazanmadan e, içerik yükledik.
Tabii. Çok emek verdik.
Yani çok büyük emekler sarf ettik. Evet. Başladığımız yerden geldiğimiz yer belli. Arkadaşlar çok uzattım lafı, kusura bakmayın. Ama elimizden gelince ne bileyim bu tür duyguları da sizlerle paylaşmak bizi mutlu ediyor. Yani elimizden geldiğince objektifliğimizi koruyarak elimizden geldiğince doğru bilgileri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bahsettiğim gibi yorumlarda hani kötü yorumlar geliyor mu? Tabii ki geliyor. Ama iyi yorumların oranının kötü yorumlardan çok çok fazla olduğunu görünce biz diyoruz ki o zaman iyi bir şey yapıyoruz.
Evet.
Yanlışlarımız olmuyor mu? Oluyor.
Tabii.
Yapıcı eleştirilere saygı duyuyoruz. Hatta diyoruz ki teşekkür ederiz. Daha çok dikkat edelim.
Evet.
Evet. Elimizden geldiğince bunu önemsiyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, abi beni kırmayıp benimle beraber katıldığın için bu videoya sana da teşekkür ediyorum.
Gerçekten teşekkür ederiz. <laughs> Yok, ben teşekkür ederim. Sen beni bu ailenin içine sokup bu aileyle bu şekilde görüştürdüğün için ben teşekkür ederim. Gerçekten şu an karşımızda bir tane kamera var. Kameraya konuşuyorum ama ben kameraya konuşmuyorum. Onun bilincindeyim.
Biz karşımda şu an otuz beş bin kişi var. Ben bu otuz beş bin kişi sanki karşımda beni dinliyormuş gibi bir heyecanın içerisindeyim. Gerçekten teşekkür ederim. Ee, davet ettiğin için çok sağ ol.
Eyvallah.
Eyvallah. Sizlere de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Değerli vaktinizi ayırıp bizi dinlediğiniz için. Ben teşekkür ederim ve sözü sana bırakıyorum. <laughs> Görüşmek üzere diyorum herkese.
Eyvallah abi. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İlerleyen süreçte arkadaşlar dediğim gibi yapacağımız işlerle alakalı detaylı videolar gelecek. Yine yeni bir araç alıp onunla alakalı paylaşımlar yaparsak zaten göreceksiniz. Ben bildiğiniz gibi Ege'ye sattıktan sonra doksan sekiz bir Megane vagon aldım. Megane bir arkadaşlar. Onunla alakalı videolar geliyor. Gelmeye de devam edecek. Ee, onun haricinde kanalla alakalı şöyle bir prensip de edindik arkadaşlar. Bunu söyleyerek bitirmek istiyorum. Biz daha önceden haftada bir video atalım, bir video atalım gayretinde oluyorduk. İki video atalım gayretinde oluyorduk. Şunu fark ettik. İçerik özgün olunca, yani haftada bir video atmanın aslında bir zorunluluğu yok.
Evet.
İki haftada bir de olsa, üç haftada bir de olsa yaptığımız içerik özgün olduktan sonra gerçekten karşılık buluyor. Bundan sonraki süreçte de arkadaşlar bu prensiple hareket edeceğiz. Bu düşünceyle hareket edeceğiz. Bunu da buradan sizlere duyurmuş olalım diyorum. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.